Ev Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Abdurrezzak Namıder Paşa <laughs> ile son günümüz. Yarın gidiyor. O yüzden bugün son bir hatıra ve temizlik vlogu çekelim dedik onunla. O yüzden şimdi kafesini temizleyeceğiz. Ben size göstereceğim. Ee, geçen hafta temizlemiştim. İşte normalde cumartesi temizlemem lazım ama yarın götüreceğim için temizliyorum. Yani Jüp'i nereye göndereceksen derseniz de yakın arkadaşımın babası kuşları çok seviyor. Ben de dedim ki çok iyi bir yuva olabilir diye düşündüm. Kendisiyle konuştuk. Tamam dedi, kabul etti. Onun yanına götüreceğiz yarın. Kendi ellerimle götürüp bırakacağım. Hadi o zaman paşayı temizleyelim. Şimdi zaten kuş beslemek isteyen varsa buna inşallah denk gelir. Aksi takdirde zaten kuşun ne kadar pisleyebileceğini görüyorsunuz. İçerisi bu şekilde. Paşa. Çingene Paşa. Hadi temizleyelim. Normal videodayız şu anda. Evet Paşa, hoş geldin. Aa, çok yakın oldu, bir saniye. Tam görünüyor mu? Bakayım. Şöyle yapalım hatta tam görünelim. Hı. Turuncu bir bez aldım. Islattık. Şimdi önce şu şekilde bezimizi bir çıkaralım. Bu arada çok susamışım ya.
Anneciğim suyun var, maman var. Ben sürekli sana mama veremem. Git ye onu. Aa. İki tane ödül maması yedim. Hayır. Kendi mamanı ye. Önce paşanın şu şekilde bir bezini çıkaralım. Bu bezi bir çırpayım geliyorum. Bir tık etrafı uçtu ama olsun. İçinde biraz fazlaymış. Ben de onu görmedim. Şu şekilde. Hı. Bu kuşun bezi, dış bezi. Önce çekil bakayım paşa. Heh, geç öyle. Heh. Şu şekilde suluğunu çıkarttım. Paşa şöyle dur da ben de göreyim. Şu şekilde suluğu çıkarıyorum. Şimdi suluğu yıkayacağım. Bir kaçarım var sizinle. Paşanın maması da bitmiş. Mama kabı temiz. Mama kabını yıkamama gerek yok. Bak bildiği için nasıl aşağı kaçıyor. Çık bakayım yukarıdan. Heh, çık yukarı. Çık yukarı. Heh. Aferin benim paşama. Hediye kuşu öldü. Aa. Bir kaçarım var sizinle.
Ben buna dökme. Gitti. Ne oluyor?
Aşkım. Cici kuş. Bebeğim. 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 Allah, Allah. Allah, Allah. Allah, Allah. Aşkım. Cici kuş. Cici kuş. Bebeğim. Çıkma oraya. Oraya çıkma. Hayır, hayır. Çıkma oraya. Çıktığın anda telefon düşer. Gel yanıma. Yanıma gel böyle. Oraya çıkma ama. Cici kuş. İnşallah telefon düşmez zaten ya. Aşkım. Biliyor musun kafesini temizlediğimi? Sen gidiyorsun paşam. Ha? Paşam. Bebeğim. Aşkım. Bebeğim. Bebeğim. Bücü. Parçaladım lan. Seveceğim, seveceğim. Koy kafanı. <gasps> Yahnini var, yapmak var ya, seni gidiyorum veriyorum ben. Eşek. Eşek. Yapma. Senin yahnini koymak lazım aslında ama. Isırdı elimi ya.
Yok sana cici kuş, git. Cici kuşmuş. Yok cici kuş. Sensin cici kuş. Hayır, sen cici kuş değilsin. Sen arsızsın. Sana paşa mı demeliyim yoksa sen mi gerçek ismini söylemek istersin? Yok. Sana Abdurrezzak mı demeliyim yoksa sen mi gerçek ismini söylemek istersin? Paşa. Ne kaçırım var ne sözümde, ne bende kusur tövbeler. Allah. Hayırsız. Al, su koydum sana. Cırlama. Bu da maması. Elim hala acıyor paşa. Seni vereceğim için şu an mutluyum gibi. Şöyle koyayım ya. Evet arkadaşlar, paşayı temizledik. Sıradaki videomuz hazır paşayı temizlemişken merdiven altını temizlemek. Sizi öpüyorum. Çok teşekkür ederim. Allah'ıma emanetsiniz. Hmm. Görüşmek üzere.